Sevgili Haber Yerküre izleyicileri, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir başarı hikayesinde size Hasan Basri Zavalsız Beyefendi'yi tanıtacağız. Hasan Bey, e, kısaca bir hayat hikayenizi dinleyelim. Bugünlere kadar ne yaptınız, nasıl geldiniz, şu an ne yapıyorsunuz, gelecekle ilgili planlarınız nedir? Sizin başarınız nereden kaynaklanıyor, sosyal medya ile olan ilişkiniz nedir? Buyurun Hasan Bey.
Teşekkür ederim. Ee, siz de hoş geldiniz. Adım Hasan Basri Zavalsız. bin dokuz yüz seksen sekiz Ordu doğumluyum. Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesinden mezun oldum. Ee, Ordu Üniversitesi'nde Sosyal Bilimler Kürsüsü'nde yüksek lisansımı e, tamamladım. Yerel yönetimlerde kurumsal imajın gelişmesinde sosyal medyanın rolü e, adlı e, tez çalışmamı literatüre e, kazandırmış olduk.
Evet. E, bu tez çalışmanızı e, muhtemelen kitaplaştırdınız. Burada kısaca bir bahsedebilir misiniz? İçerisinde neler var? Hangi bölümler var? Nerelere değindiniz? Bu alana ilgi gösteren gençlere tavsiyeleriniz nelerdir?
Bu tez çalışmasını e, danışman hocam Profesör Doktor Cavit Yavuz'un desteğiyle beraber e, yerel yönetimlerin kurumsal imajında sosyal medya adıyla beraber bu çalışmayı da e, bilim dünyasına katkı sağlaması amacıyla e, eklemiş olduk.
Bir kitabı da gösterelim hocam. Şöyle yaklaştıralım kameraya. Evet.
Bu kitabın içerisinde yerel yönetimlerin, yani belediyelerin e, işleyişiyle alakalı kurumsal imajlarına katkı sağlamasına yönelik bir takım e, çalışmalar var. Şöyle söyleyebilirim, e, insanlar artık e, sosyal medyayı bir ansiklopedi, dijital bir ansiklopedi olarak e, kullanıyorlar.
Evet. Doğru. Çok doğru.
E, burada mesela e, sosyal bilimler, fen bilimleri, sağlık bilimleri, e, bütün e, bu saymış olduğum e, ana kürsüler ve alt dalları e, yapmış oldukları çalışmaları, gerek bilimsel, gerek sosyal, gerek toplumsal çalışmaları sosyal medya üzerinden hedef kitlelerine kolaylıkla ulaştırabilmekte.
Evet. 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 Evet.
Tabii burada yine şu devreye giriyor.
Çok doğru.
Sosyal medya gerçekten bilinçli kullandırılmalı ve kullanılmalı.
Doğru.
Aksi takdirde internet doktoru olabilirsiniz, internet mühendisi olabilirsiniz. Ee, yani internetten almış olduğunuz bilgileri e, yanlış bir şekilde diğerlerine ulaştırabilirsiniz. Diğer kullanıcıya ulaştırabilirsiniz.
Evet.
Burada da e, çok yakın bir zamanda Covid döneminde e, şöyle bir durum e, söz konusu oldu. E, literatürde şöyle bir kavram var, infodemi kavramı. Bu infodemi kavramı e, geçtiğimiz son iki yılda, iki buçuk yılda e, evrensel çapta bir Covid salgını, pandemi vardı.
Evet.
E, bu pandemi sürecinde e, bireylerin e, yanlış bilgileri hızla sosyal medya üzerinden yayarak e, diğer kişilerin e, sözde uyarıcı olmasına ışık tutan ama e, diğer bir şeyine baktığımızda zarar veren bir kavramı ortaya çıkardı.
Evet. Evet. Aslında zarar veren. Doğru.
E, burada mesela sosyal medya e, az önce de söylediğim gibi çok daha sağlıklı, bilinçli e, kullanılmasını bir gereklilik, bir zorunluluktur. E, önümüzde belki yeni bir dünyayı kapsayacak bir vaka sorun olabilir. Burada da infodemi kavramını göz önünde bulundurarak e, paylaşımlarımızı, açıklamalarımızı, haberlerimizi dijital platformlardan ve sosyal medya aracılığıyla e, bu kavram üzerinden, bu kavram ışığında e, hedef kitlelere ulaştırmak gerekir.
Evet. Peki şu konuda ne diyeceksiniz? Son yıllarda e, özellikle basılı e, yayın basılı yayınlar e, hızla düşüşe geçti. Buna karşılık dijital ortamlardaki e, YouTube gibi, Twitter gibi, Facebook gibi dijital ortamlar yükselişe geçti. E, hatta uçuşa geçti diyelim. E, bir anlamda e, her şey dijital ortama taşındı. E, baskılı e, şey kitle iletişim e, ürünleri satılmaz oldu veya kullanılmaz oldu. Bu konuda neler diyeceksiniz? Bir anlamda şöyle bir cümle daha ekleyeyim. Bir anlamda da yani sosyal medyadan haberdar olmak her birey için mecburi hale geldi gibi bir şey yani.
Evet, burada e, bilirsiniz sizin de söylediğiniz gibi bir geleneksel medya organları var.
Evet,
Bir de literatürde de yer aldığı gibi yeni medya e, organları var.
evet,
İşte radyo, televizyon, dergi, gazete ve, ve benzeri e, ürünler geleneksel medya ürünleri ve dijital çağda bunun yansıması da sosyal medya platformları, dijital platformlar, dijital medya platformları.
evet,
Örnek verirsek YouTube gibi.
evet.
Burada artık insanların e, cebinde bir cihaz, cep telefonu, parayı oradan harcayabilirler.
Doğru.
E, etkinliği orada düzenleyebilirler. Hatta etkinliği dijital olarak e, sosyal medya üzerinden de yapabilirler.
Evet.
Son, e, pandemi döneminde bu tür toplantılar dijital olarak yapıldı. İnsanlar fiziki olarak bir araya gelmedi.
Mesela ben şöyle bir şey duydum. Çok ilginçtir. Ee, bazı özellikle Batı'da belki Türkiye'de de yapılıyordur. Bazı firmalar ürünlerini e, YouTube üzerinden müşterilere tanıtım videoları gönderiyorlar veya YouTube kanalını verip e, ürünün YouTube videosunu e, izleyin diyorlar. Müşteri bakıyor, detayları görüyor, beğenirse siparişi veriyor.
YouTube burada şu şekilde avantaja geçirdiğini ben düşünüyorum.
Evet,
E, tamamen kendi fikrim. E, bir ürünün pazarlaması artık fiziki olmak yerine dijital e, oldu. Çünkü ürün YouTube üzerinden gerekli reklamlar yapılarak, gerekli işte prototiplerinin görselleri e, hedef kitleye sunularak, hatta onlara kısa bir süre deneme imkanı da vererek e, ürünler bu şekilde pazarlanmaya başladı.
evet,
Bu da medya platformu için büyük bir avantaj.
evet. Bu tabii aynı zamanda bir takım maliyetleri de düşürdü. Eskiden belki mutlak manada müşteriyle ürünü yüz yüze getirmek gerekiyordu. Şimdi dijital ortamda görmesi yeterli hale geldi.
Kesinlikle öyle. Yani üretimden sonra son kullanıcıya kadar e, bu ürünün e, denenmesi,
Evet,
Ele alınıp fiziki olarak incelenmesi, e, kalitesinin bilinmesi.
Hatta şöyle bir şey, mesela e, dijital ortamlarda belki uzun süre hazırlık yapıldığı için e, ürünün tanıtılması yönünde bir takım e, daha avantajları da olabilir yani.
Yani YouTube'da şöyle bir durum söz konusu. Biz herhangi bir videoyu izlemeden e, bir ürünün reklamı veyahut da bir işletmenin reklamına kesinlikle e, tabi tutuluyoruz.
Evet.
E, o videoyu, reklamı, ürün reklamını ya da bir işletme reklamını izlemek zorunda kalıyoruz. Bu esnada da zorunda kaldığımız noktada da kimi zaman kazançlarımız oluyor işletme ya da ürün hakkında. Kimi zaman da orada e, bekleyip videolaşmak için, videolaşmak için beklememiz gerekiyor. Burada ürünler e, hedef kitleye bu şekilde de ulaştırılabiliyor.
Peki Hasan Bey, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı e, izleyicilerimize? Programımıza burada yavaş yavaş son vermek durumundayız. Buyurun.
Şunları söylemek isterim.
Evet.
E, sosyal medya çok güzel bir oluşumdur. Aynı zamanda bir silahtır.
Evet.
Aynı zamanda bir altındır.
Evet.
E, şu an itibariyle e, dünyada, yeryüzünde istediğimiz yere anında e, ulaşabilme imkanı e, elimizde, bu fırsata çevirmemiz e, gerekiyor. Aksi takdirde e, olumsuz yönde de sosyal medya kullanılabilir. Ve bu çok daha kolaydır olumsuz yönde sosyal medyanın uygulanması. Yani bireyler bu konu hakkında büyük sorunlar yaşayabilir ama biz bu sosyal medyanın zararlarından ziyade avantajlarını konuşmamız lazım. Avantajlarını değerlendirmemiz lazım. E, gerek Z kuşağı gerek de e, toplumdaki sosyal medyanın köklü kullanıcıları e, bu platformları pozitif bir noktada kullanmaları gereklidir.
Diğer kullanıcılar. Evet. Peki.
Gerekliliktir.
Peki. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Sağ olun.
Bu mekanı bize kullandıran, röportajımıza imkan veren İsli Demlik firması sahiplerine ve çalışanlarına ayrıca teşekkürü bir borç biliriz. Kendilerine hayırlı işler dileriz.